Arkadaşlar bu arada Wolfenstein'ın çok güzel serisi oldu ya. Herhalde bu son bölüm artık. Bugün oturur finalleriz. YouTube'dan izleyen herkes hoş geldi tekrardan. Final boss'u efendim. Sevgilimizi kaçırdılar, Anya'yı. Onu kurtarmak için geldik. Beyinsizliğimiz sayesinde hayatta kalmayı başardık falan. Eğlenceli yani. Ama görüntümüz falan bir bulanıklaştı ha. Abi sonraki oyun ne? Sonraki oyunun yaması var mı bilmiyorum ki.
Ready when you are, Blazkowicz. Soon as you get our people out of the compound, we'll swoop in and pick you up.
Eyvallah. Achtung pan... Vay!
William, what happened to you?
Bebeğim beni zehirlediler ya.
They took us out from the cells, we thought we would be escaping all on our own. Good to see ya, Blazkowicz. Jason Hoya, man.
Let's get out of here. Kinderlach, let's go! Läuft! Läuft!
Bu kadar mı? Aşkım sana ne oldu? Vurulmuşsun. Hey ya kalbim sıkışıyor falan. Öleceğim galiba. Tamam hadi gidelim.
Let's pray it still works.
Tamam. Hayatımın kadını işte. Aşkım kolum koptu. Abartma be <laughs> diye böyle. Gel gel. Doluş doluş.
Blazkowicz, help me up.
Daha bir de kendilerini taşıtıyorlar kanka.
Thank you.
E bizim reisi kim alacak?
We'll get you out of there. We'll go somewhere. I believe there are still places on this earth where people can go and live happy.
I believe so too. Not for me and for you.
Agam be. Selamlar Mavi Duvar, hoş geldin.
What are you doing in there? An old friend come to visit? I haven't had a visitor like you.
Geliyor geliyor, misafir geliyor sana. Selamun aleyküm kardeşim.
Yes, I know you. <laughs> We have met before. I think today we meet for the last time. Captain Blazkowicz. Still fighting after all these years. I remember your friend. I savor his memory. Do you remember him?
In work like this, it is easy to be tempted to sense compassion. We must learn that this is pointless instinct, not fit for the master race. Hoch, hoch, auf die Platte!
Gösterme be. Adamın beynini niye vakumladın? Orospu çocuğu.
Like you, all you pay is death and destruction. I would ask you to consider, in the end we will be judged, not by what we have destroyed, but what we have created.
Fergus.
Oh, can you grasp the splendor of it, the intelligence of the human brain, amalgamated with the efficiency and obedience of the machine?
General.
Machine man, clear the room!
Benim ben reis. Anan. Sadece bıçak verdi bana. Puh. Oğlum benim silahım nerede? Ne yapmam gerekiyor buna? Info. Delikanlıysam bıç mı gel demem gerekiyor? Anlamadım ki. Ne yapacağım? Yok, hiçbir şeyim yok.
Bak lütfen beni öldür diyor.
Damage my prototype, Captain. It is a glorious machine. You should appreciate it. Bask in its glory.
Tüh. O kötü oldu. Bak adamın... Güzel, burada bana vuramıyor. Adamın bilinci hala yerinde kral. Ya muhtemelen bununla alakalı bir şey yapacağız ama ne yapacağız buna? Ama kaçıyor. Abi benden hala kaçıyor. Ya benim silahım nerede hemşerim? Sersemlediğinde kafası açılıyor. Oradan vurmak lazım da bombam bitti. Şimdi ne yapacağız? Kaptan beni öldür, kaptan beni öldür deyip duruyor. Açıp adamın beynine sokmam lazım galiba. 0'a 0. Elde var gene 0.
Kaptan Blazkowicz'in anasını dürtmezsen yapacağım bir şeyler. Sanırım gidip E'ye basmam gerekiyor ya. Yok yani bıç takarak falan olmuyor abi. Gidip E'ye falan basmam gerekiyor galiba. Bak bitirmiş bunu. Kaptan Blazkowicz öldür beni. Kaptan Blazkowicz öldür beni. Öldüreceğim de dur. Metallerin yanına yasla.
Fergus? You in there?
Blazkowicz. Nightmare this. Trapped in this damn machine. Got no control of my actions. End this. Please. Let me die.
I'll see you soon, Fergus. In a better place than this.
Eyvah.
You perplex me, Captain, but you do not scare me. Ah, like Prometheus, I steal fire from the gods. The hammer of Thor is my shield. Beautiful! I will attempt to spare your head, Captain, for my laboratory.
Ne yapacağım ben buna? Ya bir de armoru var. Lazer de işlemiyor ki buna. Bak şöyle. Ya belki bomba kısa devre yaptırır.
You attempt to weaken me, but my shield takes its power from the storm itself. I channel from Asgard.
Ben ilk boss'ta hepsini kullandım.
Metallerin yanına yasla, orada metaller açırınca sen girip elektriklerin üzerine oturacaksın. Nasıl metallerin oraya yaslayayım oğlum, ne dedin anlamıyorum ki.
Are you going? You force me to abandon the scalpel? How utterly demerit, Captain!
Metaller deliniyor mu? Aa evet. <laughs> Çok geç. Çok geç. Koş.
Like Prometheus, I steal fire from the gods. The hammer of Thor is my shield. Beautiful!
Yok abi, dayanamıyorum ki buraya kadar. Dayanamıyorum buraya kadar yani.
Ah, like Prometheus, I steal fire from the gods. The hammer of Thor is my shield. Beautiful! I will attempt to spare your head, Captain, for my laboratory. Are you going? An act of cowardice? How utterly villainous of you!
Dönemiyorum oraya.
Your cruelty is endless, Captain. Honest, hard-working men on board that Zeppelin? Men with families? Have you no shame? A shocking display of evil.
Öteki zeplini de vurmam gerek galiba. Bir ara bir mola versen.
You are at war with destiny. A hopeless endeavor. A villain will never master a knight.
Koş.
Death and destruction? Is that all you are?
Bitti değil mi? Zeppelin. Evet, ben de öyle düşünüyorum. Yani Zeppelinlerin bu elemana armor verdiğini düşünüyorum. Ama iki Zeppelin de gitti artık. Yani bir armor marmor bir şey kalmamış olması lazım. Bir fikri olan. Hala armoru duruyor çocuğun. Şimdi transmaförleri mi vurayım? O ne lan? Ha, vura vura azalt, artık yenilemeyecek. Emin misin? Ateş etmiyor.
General, before the day is done, I will have you at the end of my blade and force your surrender.
Açıl.
Crawl down a hole, General. Won't save you. I'm coming for you.
Abi lütfen bir tur daha.
Abi bir şey diyeceğim. Versek nükleeri gözüne kaçsak.
Time to die.
Çık lan dışarı.
You chose well, Captain Blazkowicz. This is a good one.
Count to 4. Inhale. Count to 4. Exhale.
Ocağın altını da açtı giderken. Çık lan dışarı.
I will never kneel to you.
Fine. I will gut you standing.
So colorful.
Hay anan.
Captain, we are in position. The nuclear cannon is armed. Permission to fire?
A mighty woman with a torch, whose flame is the imprisoned lightning. And her name, Mother of Exiles. Give me your tired, your poor, your huddled masses yearning to breathe free. The wretched refuse of your teeming shore. Send these, the homeless, tempest-tossed, to me.
Can you hear me, Captain? Am I clear to fire?
You're clear.
Tüylerim diken diken oldu lan. Oo.
I believe that the stars keep shining all through.
Nihayet Deadshed ve Deadshed'in yaptığı eziyetler sona erdi, öyle mi?
I believe if you just keep trying, it'll be.
Bu kısımlar telife gireceği için ben videoyu burada kapatıyorum. Kalan sahneleri artık yayında seyrederiz.